Türkiye'den ülkemize gelerek deprem simülasyon aracıyla deprem öncesinde, esnasında ve sonrasında alınması gereken tedbirler konusunda 5 ilçede eğitim veren Kimse Yok Mu Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Asya Arama Kurtarma Ekibi Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde de öğrencilere eğitim verdi. Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı'nın daveti üzerine ülkeye gelen 4 eğitmenden oluşan Asya Arama Kurtarma Ekibi belli bir program dahilinde halka da açık olan bir eğitim gerçekleştirdi.
99 Marmara depreminde insanların kimse yok mu feryadını duyarak kurulmuş bir derneğiz. Kimse Yok Mu Derneği. 2011 yılı Van depreminden sonra da insanlarımızın deprem konusunda daha hala bilinçlenmediğini farkına vararak deprem bilincini özellikle gençlerde oluşturmak üzere böyle bir deprem simülasyon tırı oluşturarak tüm Türkiye'yi dolaşıyoruz. Bu ara Kuzey Kıbrıs Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı'nın daveti üzerine de Kıbrıs'a geldik. Kıbrıs'tayız. Bu hafta boyunca da dolaşacağız. Dün Lefkoşe'deydik. Uluslararası Kuzey Kıbrıs Üniversitesi'ne de uğradık. Bugün öğlenden önce İskele'deydik. Öğlenden sonra Magosa'ya geçtik. Şu anda da Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeyiz. Halkımızı ve özellikle gençlerimizi deprem konusunda bilinçlendirmeye, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Deprem öncesi, deprem esnası ve depremden sonra neler yapmaları ve neleri yapmamaları gerektiğini anlatıyoruz. Daha sonra da burada simülasyon tırımızda da uygulama yaptırarak depremden sağlıklı bir şekilde korunmalarını sağlamaya çalışıyoruz. En az can ve mal kaybını ile olayları atlatmamızı hedefliyoruz.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde gerçekleştirilen eğitime birçok öğrenci katıldı. Deprem simülasyon aracıyla deprem öncesinde, esnasında ve sonrasında alınması gereken tedbirler hakkında bilgi veren ekip bunları herkesin bilmesi gerektiğini belirtti.